Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çağrı işaretim Tango Alfa 1 Echo Victor ve ben eski bir telsiz zabitiyim. Size telex veyahut da dijital haberleşmelerde bir fec diye bir şeyden bahsetmek istiyorum. Forward Error Correction diye bir hata düzeltme olayı var. Bu nedir, neye yarar? Ondan bahsedeceğim. Şöyle düşünün. Bir telsiz yayını yapıyorsunuz ama uzak mesafede. Peki telex yayınları niçin revaçta? Niye navtex yayınları niçin revaçta? Navtex'i gerçi gazetecilerden, habercilerden öğrendiniz ama navtex yani yayınındaki özellik nedir? Veyahut da bunun gibi telex yayınlarının özelliği nedir? Dijital yayınlar özellikle bir hata düzeltme kodu gönderirler. Bu hata düzeltme kodu kilitlenme mekanizması söz konusudur. Önce bir sinyal yollarlar. Yani şöyle bir sinyal yollar, tamam mı? O sinyali ya da şu testere dişi gibi bir sinyal yollar. Karşıki taraf bu sesi alır. Sesi 1 0 0 1 şeklinde, mesela bu A, C harfi olsun. Bunu gider A harfi yapar. Yani buradaki sesi gider bu modem gider şeye bilgisayara veyahut da o cihaza verir. O cihazda bunu kağıt olarak döker size. Otomatik kağıt olarak veyahut da bilgisayarın ekranına, monitörüne yazı olarak döner. Şimdi karşı fakat arada şimdi telsiz dalgalarıyla yapıldığı için görüşme, arada bir kaybın olduğunu düşünün. Yani arada bir dalgada kaybettiğini düşünün ve şu bölümün kaybolduğunu düşünün. Şurası kayboldu. Burada bu cihaz ya X işareti koyar buraya ya da boşluk bırakır. Eğer bu sinyali kaybederse kilitten çıkar. Yani cihazın sana gönderme yapabilmesi için kilitlenmesi gerek. Şöyle şakkada iki yani dalganın birbiriyle kilitlenmesi gerekiyor. Ondan sonra bilgiyi göndermeye başlar. Eğer kilitlenme olmazsa modemler, bir modem, cihaz bir modem, yazıcı bir de klavye. Şimdi modem gider çözer olayı. Ondan sonra yazıcıya gönderir gelen sinyali. Eğer siz gönderiyorsanız klavyeden çıkış yaparsınız. Modemle de cihaz çıkış yapar ve gönderme yapar.
Şimdi bu böyle bir sistemle çalıştığı için dışarı yine bu sesi gönderir. Yani bu cihazdan çıkış yaptığınızda klavyeyle siz yazdınız. Karşıki taraf answer back alır. İkisi başlarlar anlaşmaya ama genellikle telex yayınlarını ilk başta açıldığında yani iki cihazın birbirlerine anlaşabilmesi için bir sinyal yollanır. Bu sinyalde içinde şöyle dırt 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 diye bir ses gelir. Bu dırt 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 sesinin içinde birbirleriyle haberleşirler. Yani bu aslında dırt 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 diye bir ses o arasında dırt dırt dırt, bu 1 art 1 0 0 1 kodlarını göndererek benim yazdığım yazıyı karşıya gönderir. Siz önceden preambüle bütün yazıyı, mesajı hazırlarsanız ondan sonra karşıdaki kişiye canlı haberleşirsiniz. Sana mesajım var gönder der. Düğmeye bir basarsınız karşıki tarafa tır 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 başlar ve yazı çıkar. Teşekkür edersiniz karşıki tarafa ve çeker gidersiniz. Tır diye kapanır. Eğer şimdi bu bir önceden gönderilen bir sinyal. Şimdi aynı olayı Navtex yayınlarında şöyle FT8 veyahut da bizim kullandığımız dijital yayınlarda da kullanıyoruz biz bunu. Yani aslında işin başı Telex'ten başka bir şey değil. Telex ilham olmuş ama yayın sınıfı şu, yine hep önce bir sinyal var. FT8'de böyle ıslık sesi gibi ses duyarsınız. Kiminde testere dişi gibi ses duyarsınız. Bu hep bir insan kulağının duyacağı bir ses vardır burada. Radyo Telex'te, Radyo FT8'de hep insan kulağının duyacağı bir ses vardır. Yani datayı havadan değil de bilgi yollamak maksadımız olduğu için önce bir ses audio sinyaline gelir ama bazı ince sesleri insan kulağı duymayabilir. Ona bir şey demiyorum. Fakat audio sesin içine bilgi bindirilir. Ve o ses duyulmazsa o cihaz açılmaz. İşte burada error correction devreye giriyor. Buradaki hatayı mesela burada koptu, tekrar o kilide girebilir ve kalan kısmını yazıya tekrar dökmeye başlar. Şimdi önce bir ses duyuracağım size. Dinleyin bu ses, telex sesi ya da bu aslında Navtex yayını. Telex yayının, telex cihazları da Navtex yayınlarını alabilirler. Yani marin, bunların baudları vardır. Belli bir baud, işte kaç baud'a kaç saniyede kaç BPS Kaç saniyede kaç tane karakter alacağının limitleri vardır. İşte Marin Telex'lerde bir standart vardır. Amatör telex, amatör yayınlarında ise şeye bağlı. Yani o kişilerin işte şeyine bağlı, yani yapısına bağlı. Ama Marin Telex'te bellidir yani. Daha farklı bir olay yoktur. Bu duyduğunuz ses aslında Navtex'in ya da Telex'in broadcast yapılan kısmı. İşte bakın bu testere dişi gibi bir ses çıkartıyor. Bunun içinde bakın rrrr diye bir ses geliyor. Orada data var. Şimdi bu sesi siz audio alı olarak alıp şu sesi olduğu gibi bilgisayara ses kartına girseniz ne Türk Radyo'nun hava raporu filan bu. Aynen yazı şeklinde Marin programlarından girerseniz bütün yayınladığı hava raporlarını, işte yayınladığı denizcilik yayınlarını hepsini alabilirsiniz. Bütün olay aslında bu ön bir sinyal yolluyor. O ön sinyal bu modemi açıyor. Çünkü kendini tanıyor. Ve şimdi bu ön sinyaller genel umuma şeklinde yapılmış. Bir de kişisel yapılmış. Şimdi diyelim ki siz bir kanalda, bir frekansta bekliyorsunuz. Türk Radyo ve bir karşıdaki bir istasyon size haberleşme gönderecek. O zaman bu ses farklı oluyor. Tır tır tır. Önce tır diye bir ses geliyor. Önce açıyor sizin modeminizin ışıkları yanıyor. Yani sizi çağırıyor. Şimdi bu modemde, bu cihazda bilgisayarlı olduğu için sizin adınız yazık. Yani burada call sign, yani adınız yazık. Yani Tango Alpha 1 Echo Victor yazılı bunun içinde. Karşıki istasyon Tango Alpha 1 Echo Victor derse direkt sizin modem açılıyor. Yine bu sinyaller açılıyor. Ama o zaman artık canlı görüşmelerde kilitlenir. Dırt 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 dırt. Yani birbirlerini hep kontrol ediyor. Sen burada mısın? Ben buradayım. Sen burada mısın? Ben buradayım. Sen burada mısın? Ben buradayım. Eğer bunu yapmazlarsa bilgi yollamıyor. Bakın şunu burada birbirlerini dolduruyor. Bakın ben buradayım. Ben burada mısın? Buradayım. Burada mısın? Buradayım. Ben burada mısın? Orada onun arasına bilgiyi sıkıştırıyorlar arkadaşlar. Onun için şöyle gelirse dırt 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 dırt. O aradaki saniye, yani kilit kilit devam eder. İşte teleks haberleşmesinde Error correction o verdiği sinyalle, hani o açıyor ya röleyi. Orada sizin eğer burada hata düzeltme olayı olmazsa bu sefer oraya soru işareti veyahut da X yazar veyahut da saçmalar ama ya da kilitten çıkar, tekrar kilide girer. Yani zayıf olduğu yerde. Fakat böyle bütün sizin her şeyiniz saçma sapan çıkmaz. FT8 yayınlarını kullanan arkadaşlar mesela vardır şeyde, kısa dalgada bazen X, ülkenin adı X görünür veya soru işareti çıkar. İşte orada error correction size oradaki soru işaretini vuran nesnedir. Yani size ben bunu alamadım ama sen bundan sonrakini devam ettir der. Error correction yani hata düzenleme kodları gitgide her gün daha düzeltmeler, daha işlemciler hızlandıkça daha da hızlanmakta. Fakat mesela şeyde de Navtex yayınlarında da çok uzak bir istasyonun saçmalamalar gelir ama orada kesilir. Bütün komple kağıt, o zaman öyle olsaydı bütün kağıdı komple kağıtlarda para sonucunda yanan kağıt kullanılıyor Navtex'te. Onun için error correction hakkında bilmeniz gereken, bu bir kodla çalışıyor. Bu kodlar böyle önce bir sinyalle açılıyor ya da o sizin çağrı işaretinizle açılıyor. Siz de karşı tarafı Türk radyoyu çağırırken onun çağrı işaretini. Genel yayın yaparsa dişli bir yayın yapıyor. Aynen az önce dinlettiğim gibi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.